Herkese merhaba değerli takipçilerimiz. Beklediğimiz kargo elimize ulaştı. Karşınızda FNIRSI'nin tek kanallı osiloskopu. Cihazı kurcalamak için oldukça sabırsızlanıyorum. Hemen kılıfını açalım ve cihazımıza göz atalım. Kılıfın içinde ihtiyacımız olan her şey mevcut. Burada bir tane cihazı kullanabilmemiz için probe gönderilmiş. Bunun detaylarına birazdan değineceğim. Yine cihazı şarj edebilmeniz için bir tane Type C girişli U S B kablosu bulunuyor. Ekranı aşağıya bakacak şekilde yerleştirmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle benim gibi takıntılı bir insansanız buraya yerleştirdiğiniz problar vesaire ekranınızda çizikler bırakabilir. Ekran aşağıya bakacak şekilde koyabilirsiniz. Şurada bir tane şarj girişimiz bulunuyor. Buraları yakından göstermek istiyorum. Cihazın hemen alt kısmında bir tane Type C girişli şarj portu bulunuyor. Hemen yan tarafında da küçük bir açma kapama düğmemiz var. Başka da kenarlarında herhangi bir düğme yok. Öncelikle cihazın ve probumuzun özelliklerinden başlamak istiyorum. Cihazımızın bant genişliği tam yüz megahertz. Bu da pek çok kullanım için uygun bir bant genişliği. Probumuz standart bir B N C konnektörle bağlanıyor. Özelliklerine baktığımız zaman da yine cihazımızla stabil bir şekilde çalışacak şekilde yüz megahertzlik bir bant genişliğine sahip probe göndermişler. X on ve X bir modlarına sahip. X on modunda altı yüz volta kadar probumuz stabil bir şekilde çalışmakta. Eğer cihazı satın almak isterseniz AliExpress üzerinden sipariş oluşturabilirsiniz. Şu an incelediğimiz ürünün sayfası burası. Özellikle alışveriş yaparken FNIRSI'nin resmi mağazasından alışveriş yaptığınıza emin olun. Farklı mağazalarda sahte ürünlerle karşılaşmamanız için doğrudan ürünü satın almış olduğumuz linki de video açıklamasına bırakıyorum. Açıklamadaki linke tıklayarak ürünü sipariş edebilirsiniz. Probe bağlantısı cihazın tepesinden yapılıyor. Şu şekilde yerine yerleştirip kilitlediğimiz zaman cihazımız kullanmaya hazır. Alttan düğmemden açtım ve ekranım geldi. Açılması gayet hızlı. Açar açmaz hemen ekranınız geliyor. Burada ekrandaki gridleri de kaldırdım. Bunların detaylarını da birazdan göstereceğim. Burada gördüğünüz osiloskop cihazları, multimetre ve diğer ölçüm cihazlarıyla arızalar nasıl bulunur? Bunları da elektronik tamir kurslarımızda anlatıyoruz. Kurslarımızı sipariş etmek istiyorsanız şu an videonun alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazmanız yeterli. Kurslarımızı sipariş edip bu şekilde ölçüm cihazları nasıl kullanılır ve bunlarla arıza nasıl tespit edilir öğrenebilirsiniz. Cihazı kare dalga sinyal kaynağına bağladım. Ekranımda dalgaları görebiliyorum. Oklardan başlayalım. Sağ ok tuşuna bastığım zaman ekrandaki dalgaları daha detaylı bir şekilde görebiliyorum. Sol ok tuşuna bastığım zaman da ekranıma daha fazla dalgayı sığdırabiliyorum. Yine yukarı aşağı düğmelerinden ekrandaki dalganın boyutunu değiştirebiliyorum. Burada, e, bazen dalgayı ekranın belli bir kısmına taşımak da isteyebiliyoruz. Mod düğmesine bastığımız zaman ekranımızdaki dalgayı yukarıda veya aşağıda konumlanacak şekilde istediğimiz gibi ayar yapabiliyoruz. Tekrardan bastığımız zaman da eski haline dönüyor.
Burada, e, bir diğer önemli nokta trigger seçmemize olanak sağlıyor arkadaşlar. Trigger düğmesine bastığımız zaman şu an otomatik modda, e, single mod yani tek bir tetik sinyali veya normal moda aldığınız zaman buradaki oklarla ayarlanabilecek şekilde bir, e, tetikleme sinyali seçebiliyorsunuz. Ardından, e, burada Edge var. E, yükselen kenar, düşen kenar ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Şu an düşen kenarı ayarladım. Bu genellikle yükselen kenarda kullanılır. Yine cihazınızın A C mi D C mi, e, kuplaj modunda olduğunu seçmeniz için burada bir tane düğmeniz mevcut. Bastığınız zaman şu kısımda mavi etiketli yerde hangi kuplaj modunda olduğunu görebilir. Buradan istediğiniz kuplaj modunu seçebilirsiniz. Hemen yanında bir x on x düğmesi var. Bu da probunuzun hangi ayarda olduğunu cihaza bildirmenize yarayan düğme. Şu an bir x modunda on x'e aldığımız zaman kırk sekiz volt gibi bir voltaj gösteriyor. Bu da yanlış ayar girdiğimizi gösteriyor arkadaşlar. Şu an probum bir x ve cihazımı bir x'e ayarladım. Altta da birkaç düğmem var. F bir ve F iki. F bir düğmesine bastığım zaman şu kısımda gözüken dört nokta seksen sekiz volt. Buradaki değerin ne olduğunu seçebiliyoruz. İşte peak to peak değerimi istiyoruz. İşte peak değerimi istiyoruz. Maksimum, minimum ya da, e, R M S değeri gibi istediğimiz bir değeri seçerek burada, e, görünmesini sağlayabiliyoruz. Hangisini kullanmak istiyorsanız onu buraya yerleştirebilirsiniz. Yine aynı şekilde F iki moduna bastığımız zaman da buradan frekans, e, zaman aralığı veya duty cycle gibi istediğiniz bir ayarı buraya girerek bu kısımda bu ayarın gözükmesini sağlayabiliyorsunuz. Şu an trigger'ım normalde kaldığı için göstermiyor. Otomatik moda aldım ve kırk yedi hertz frekansını görmeye başladım. Burada oldukça kullanışlı bir düğmemiz daha var. Save düğmesi. Bu düğmeye bastığımız anda ekranımıza bir yazı çıkıyor ve o anki ekran görüntüsünü hafızaya kaydediyor. Birkaç tane ekran görüntüsü almak istiyorum. Şöyle dört tane ekran görüntüsü aldım. Ama bu görüntüler nereye gitti? Hemen menüye giriyoruz. Burada dalga görüntüleme menüsüne girdiğimiz zaman kaydını aldığımız ekran görüntülerini burada görebiliyoruz. İncelemek istediğimiz görüntünün üzerine geldikten sonra mod düğmesine basarak alınan görüntüyü ekranımıza yansıtıp detaylı bir şekilde inceleyebiliyoruz. Hemen şöyle geri çıkalım. Buradaki, e, kayıtları silmek istediğinizde de stop düğmesine basıp tekrardan mod düğmesine bastığınız zaman bütün kayıtları siliyor. Yine menümüzde farklı ayarlarda bulunuyor. Buradan, e, voltaj ölçüm ayarları bulunuyor. İşte peak to peak, maksimum, minimum gibi hangi değerlerin ekranın alt kısmında görünmesini istiyorsanız buradan, e, mod düğmesini kullanarak işaretleyip bunları buralara yerleştirebiliyorsunuz. Örnek şöyle V minimum değerini işaretledim. Geriye geldiğim zaman minimum değerinin ekranıma eklendiğini görebiliyorum. Buradan istediğiniz, e, ölçüm aralıklarını, voltaj ölçüm aralıklarını ekrana yansıtabilirsiniz. Yine, e, frekans, zaman, e, duty cycle gibi ölçüm aralıklarını da buralara ekleyebilirsiniz. Düğmeme bastım ve şu an, e, ekranıma frekansı gösteren minik bir ekran daha geldi. kırk yedi hertz. Buradan istediğiniz bilgileri ekrana sıralayabiliyorsunuz.
Hemen alt kısımda e, grid'i kapattım demiştim. E, grid'i açıp kapatabiliyorsunuz. Şu an on konumuna getirdim ve ekranımda e, kareleri görmeye başladınız. Burada hangi karenin e, kaç voltluk sinyali e, aralığa denk geldiğini ölçmek istiyorsanız grid kullanabilirsiniz. Ben çok fazla grid kullanmıyorum. O yüzden grid'i kapatacağım. Şöyle kapalı konuma getirdim. Ardından burada Afterglow özelliği var. Oldukça kullanışlı bir özellik. Bunu da e, buradaki e, değerlerden sekiz tane değerden birini seçebiliyorsunuz. sekiz dediğiniz zaman ekranınıza anlık olarak gelen görüntünün e, kaybolma süresi arkadaşlar sekiz milisaniye gibi bir süreye tekabül ediyor zannedersem. E, burayı düştüğünüz zaman ekranınızda e, gördüğünüz anlık görüntü hemen oluştuğu anda gözüküp kayboluyor. Fakat burayı yükselttiğiniz zaman anlık olarak gelen parazit vesaire sinyalleri bir süre ekranda kalacak, izleri kalacak şekilde görebiliyorsunuz. Oldukça kullanışlı bir özellik. E, alt kısımda da kalibrasyon, işte parlaklık ayarı vesaire bulunuyor. Buralar çok önemli değil. Hemen geriye dönelim. Şimdi bu cihaza biraz sıkıştıracağım arkadaşlar. Şu şekilde bir pot yardımıyla cihaza gönderilen e, voltajı çok çok düşük bir seviyeye çektim. sekiz yüz sekiz milivolt seviyesinde. Buradan potumu ayarlayarak cihazın ölçebildiği minimum e, volt aralığını görmeye çalışacağım. Şu an potumdan voltajımın genliğini kısıyorum arkadaşlar. Alttaki rakamı takip edebilirsiniz. altı yüz seksen altı yüz yetmiş milivolt seviyelerinde ve gayet düzgün bir şekilde ölçümler yapabiliyor. Şöyle dört yüz, üç yüz, daha da indim. iki yüz milivolt seviyelerine indim. Burada artık tekrardan bir otomatik moda basarak e, voltaj aralığının inmesini sağladım. yüz milivolt aralığına indi. Burası da gayet güzel, hassas bir ayar. Tekrardan burayı düşüyorum. Şu an yüz milivolt seviyelerinin altına da indim. Tekrardan bir otomatik moda basıyorum ve ekranımda elli milivolt ayarına düştü arkadaşlar ve şu an altmış milivoltluk bir sinyal ölçüyorum. Bu da gayet güzel bir ölçüm aralığı, cihazımızın hassasiyeti gayet güzel. Şöyle kırk dört milivolt seviyelerine kadar düştüm. Ee, yaklaşık kırk dört kırk beş milivolt seviyelerinin altına indiğim anda sinyalim tamamen kayboldu. Şöyle tekrardan bir otomatik moda basalım. Herhangi bir sinyal algılayamıyor arkadaşlar. E, genel itibariyle otuz kırk milivolt seviyelerine kadar cihazımız e, çok stabil bir şekilde ölçümler yapabiliyor. Şöyle voltajı tekrardan yükseltelim. Şu an ekranda görmüş olduğunuz voltaj bile e, sıfır nokta beş volt, yani beş yüz yirmi milivoltluk bir gerilim ve gayet güzel bir ölçüm aralığına sahip.
Cihazımızın güzel tarafı şu an cihazın herhangi bir güç kaynağına vesaire bağlı olmadığını görebiliyorsunuz. Bunun güzel tarafı herhangi bir izolasyona gerek kalmadan yüksek voltajları, şebeke voltajlarını ölçebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi cihazı biraz sıkıştıracağız ve şebeke voltajını ölçmeye çalışacağız. Probumu on x moduna aldım. Kesinlikle bir x modunda yüksek voltajları ölçmeyin. Hemen şu şekilde probun ucu bağlı, güç bağlantımı yapıyorum. Burada, e, cihazdan da doğru modun seçili olduğundan emin olun. on x modunda A C kuplaj modunda ve yüz volt gerilimi ayarlı bir şekilde enerji verdiğim anda ekranımda sinüs dalgalarını görebiliyorum. Şöyle otomatik moda basalım ve ayarlamasını yaptı ve sinüs dalgalarını görebiliyoruz. yüz voltun, e, daha da üzerine çıkmıyor arkadaşlar. Maksimum, e, yüz volt aralığında ölçüm yapıyor. Yani her bir kare yüz volta denk gelecek şekilde ölçüm yapıyor ki burada, e, şebeke gerilimi genelde iki yüz yirmi volt olarak bilinir fakat bu R M S değeridir. Şu an R M S değerini iki yüz otuz dokuz volt olarak görüyoruz fakat peak to peak yani tepeden tepeye gerilimin, şebeke geriliminin altı yüz yetmiş altı altı yüz yetmiş iki volt civarında olduğunu görebiliyoruz. O da, e, tam bu kısımda yazmakta. Şu an cihazımız altı yüz yetmiş voltluk bir gerilimi rahatlıkla ölçebiliyor ve herhangi bir izolasyon önlemi de almadık. Elimize böyle bir güzel cihaz geçmiş. Bunu sıkıştırmadan bu videoyu kapatır mıyız? Tabii ki de hayır arkadaşlar. Şöyle kenara alalım. Ve burada bir tane S M P S tip anahtarlamalı güç kaynağımız var. Bunun üzerinde farklı noktalardaki sinyalleri buradaki cihazımız yardımıyla göreceğiz. Normal osiloskopla buralara herhangi bir bağlantı yapamıyorduk. Çünkü çok fazla izolasyon önlemi vesaire almanız gerekiyor. Fakat, e, buradaki cihazımız hem izolasyon önlemlerine gerek, e, bırakmıyor hem de şebeke voltajlarını rahatlıkla ölçebiliyor. Öncelikle burada iki yüz yirmi volt girişimizde anahtarlamayı yapan bir tane MOSFET'imiz bulunuyor. Bu MOSFET'in gate source arasına bir kablo atarak gate ve source arasında ne şekilde bir sürülme sinyali görüyoruz. Yani MOSFET'imiz buradaki sürücü entegre tarafından iki yüz yirmi volt gerilim altında nasıl sürülüyor? Öncelikle onu gözlemleyelim. Adaptörümüz üzerinde bulunan MOSFET'in gate ve source arasına cihazımızın probe bağlantılarını yaptım. Şu şekilde ve ölçüme başlayalım. Öncelikle yük altında değilken buradaki sürülme sinyalini göstermek istiyorum. iki yüz yirmi volt bağlantımızı yaptık. Enerjiyi açıyorum ve ekranımda anlık olarak, e, bu afterglow özelliği sayesinde dalgaların geçtiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Sivri dalgalar karşımıza çıkıp geçiyor. Bu da, e, MOSFET'imizin çok seyrek aralıklarla sürüldüğünü gösteriyor ve çok düşük bir duty cycle'da sürüldüğünü gösteriyor. Adaptörümün çıkışına şu şekilde bir direnç bağlayacağım ve yük çekilmesini sağlayacağım. Direnci bağladığım anda burada sürekli olarak bir dalga formu görmeye başladım. Şöyle Dalgaları sıklaştırdığımız zaman çok fazla detaylı bir şey göremiyoruz. Çünkü burası inanılmaz seyrek bir şekilde ve e, inanılmaz düşük bir duty cycle'da e, sürülüyor arkadaşlar. Şöyle dalgayı biraz açtığım zaman e, altmış kilohertz, kırk beş kilohertz gibi değişen e, akım değerlerinde sürüldüğünü, e, frekans değerlerinde sürüldüğünü görüyoruz. Hemen buradan bir e, F ikiye basıp burayı bir duty cycle'a da ayarlamak istiyorum. Duty cycle'ı getirdim ve görev yüzdeme baktığım zaman yüzde beş, yüzde üç arasında değişen çok e, düşük bir duty cycle'da sürüldüğünü görüyoruz arkadaşlar. Çünkü e, burada çok yüksek gerilim bulunduğu için çok e, düşük bir görev yüzdesinde sürülmesi bile e, çıkışta istenen akımı elde etmeye yetiyor. Boştayken de gördüğünüz gibi anlık dalgaları görebiliyoruz. Tekrardan yüke bağlıyorum ve ekranımda sürekli olarak dalgaların çıktığını görebiliyorsunuz. Ardından e, burayı gördük. Tamam, gate sinyaline bu kadar e, düşük bir duty cycle'da dalgalar ulaşıyor. Peki drain source arası, yani üç yüz voltun anahtarlandığı yerde ne gibi bir e, dalga karşımıza çıkacak? O bobinin harika titreşimlerini ekranımızda görebilecek miyiz? Bakalım. MOSFET'imizin drain ve source bacakları arasına kablo bağlantımı yaptım. Burada artık yüksek voltaj var ve yüksek voltaj anahtarlanıyor. Güç kaynağımı açıyorum ve Afterglow sayesinde anlık anahtarlamaları ekranımda görebiliyorum arkadaşlar. Fakat düzgün bir voltaj okuması yapamıyor. kırk dört volt civarı bir gerilim okuması yapıyor. Hemen cihazımızı yüke bindirelim ve ekrandaki dalga formunu gözlemleyelim. Şu an direncimi bağladım ve ekranda bobinin oluşturmuş olduğu o harika dalgalanmaları görebiliyoruz. Şöyle hemen biraz bu tarafa kaydıralım. Gördüğünüz gibi burada dört yüz kırk voltluk bir gerilimin anahtarlandığını görüyoruz. Duty cycle'ımızda e, burada tabii ki düzgün ölçülemiyor. Bobin inanılmaz bir şekilde parazit yapıyor. Şu an yükte değilken de anlık olarak gelip giden dalga sinyallerini görebiliyoruz. Tekrardan şöyle yüke bindirelim. Ve burada bobinimizin oluşturmuş olduğu, hatta şöyle bir durduralım. Burada bobinimizin oluşturmuş olduğu dalgalanma harika bir şekilde karşımıza çıkıyor. Giderek azalan bir şekilde e, dalgalanma görüyoruz. Burada işte MOSFET seçilirken üç yüz dört yüz volt gibi MOSFET'ler seçiliyor. Hatta altı yüz sekiz yüz volt. Bunlara ne gerek var? Gördüğünüz gibi MOSFET'in drain source arası dört yüz kırk volt, dört yüz elli volt gibi normalde kondansatörde bulunan voltajın çok daha üzerindeki voltajlara maruz kalıyor arkadaşlar. Eğer multimetre ile de ölçecek olursanız True R M S bir multimetrede yüz altmış beş voltluk bir, e, düzeltiyorum yüz elli altı voltluk bir gerilim görmeyi bekleyebilirsiniz. Hemen tekrardan Kaydı başlatalım. Şu an ekranımızda drain source arasındaki voltajı stabil bir şekilde görüyoruz. Bu gerçekten oldukça kullanışlı bir özellik arkadaşlar. Şöyle diğer modu alalım. Bu şekilde ekranda, e, çok fazla karmaşık sinyal gözüküyor. Buradan detaylı bir şekilde sinyali açtığınız zaman oluşan dalga formunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bu da oldukça güzel bir özellik. Peki abi, girişteki sinyalleri gördük. Bu S M P S trafolarının çıkışında nasıl bir sinyal oluşuyor? Hemen onu da gözlemleyelim. Burada trafomuzun hemen üst kısmından iki tane kablo çıkıyor ve çıkışta diyot ve kondansatör yardımıyla D C bir voltaj oluşturuluyor. Burada nasıl bir dalga formu görmemiz gerekiyor? Hemen bakalım. Kablolarımı, e, doğrudan S M P S trafomun çıkışındaki iki kabloya bağladım ve buradaki sinyali göreceğiz. Tekrardan enerji veriyorum ve ekranımda şöyle otomatik moda alalım. Anlık sinyaller görüp geçiyoruz arkadaşlar. Hemen bir yük bağlayalım. Çünkü boştayken, e, dediğim gibi burada çok belli belirsiz anlık sinyaller karşınıza çıkar. Şöyle yük bağladım ve otomatik moda aldığım zaman biraz daha genişletelim. Burada da çıkıştaki dalgaları, sinyalleri görebiliyoruz. Sinyallerin birbirinin üzerine bindiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da, e, yüksek hızlarda Afterglow'un, e, bir önceki dalga formunu nasıl ekrana getirdiğinin bir göstergesi. Hani anlık bir sinyal yakalıyorsanız bu Afterglow bu şekilde işe yarıyor. Hemen şuradan menüye gidelim. Afterglow'u azaltalım. Şöyle bire kadar çektiğimiz zaman burada çok daha ani sinyaller görürsünüz. Şöyle bire ayarladım. Tekrar bağladığım zaman gördüğünüz gibi hiçbir sinyal ötekinin üzerine binmiyor arkadaşlar. Şöyle dalgayı da biraz bu tarafa kaydıralım. Şu an direnç de elimde fena bir şekilde ısındı. Şu an trafomuzun çıkışındaki sinyalleri rahatlıkla görebiliyoruz. Hatta bir durduralım. Gayet güzel bir şekilde, e, S M P S trafomuzun girişindeki sinyalin birebir tıpatıp aynısı, e, trafomuzun çıkışında da yer alıyor. Bu da, e, manyetik akının nasıl harika bir şekilde karşı tarafa aynı sinyali ulaştırdığını gösteriyor. Şu an herhangi bir yük bağlı değil ve Afterglow'un birde olduğu için ekranda anlık olarak hemen gelip geçen sinyalleri görüyoruz ve herhangi bir şey yakalayamıyoruz. Afterglow'u gerçekten harika bir özellikmiş. Kim düşündüyse çok mantıklı. sekiz seviyesine çıktım ve artık ekranda, e, biraz daha uzun süreler boyunca sinyallerin kaldığını görebiliyorum.
Peki abi e, çıkış kısa devre olduğu zaman ne olur? Hani atıyorum e, osiloskopumuzu bağladık bu şekilde bir S M P S'in çıkışında e, gördüğümüz sinyal buysa çıkışta herhangi bir kısa devre yok demektir. Şu şekilde adaptörümün uçlarını kısa devre ettiğim anda gördüğünüz gibi belli belirsiz çok sayıda sinyalin ekranımıza yansıyıp kaybolduğunu görüyoruz. Bu da e, P W M entegremizin maksimum güçte e, anahtarlamayı yapıp akım sınırları da aşıldığı için tekrardan reboot moduna girdiğini gösteriyor. Kısa devreyi kaldırdığım anda normal yük e, yokkenki haline dönüyor. Direnç bağladığım zaman da artık e, stabil çalışma sinyaline dönüyor. Buradaki detaylar arıza bulma konusunda gerçekten çok çok işimize yarayacak. Bu cihaz sadece bu videoda karşınıza çıkmayacak. Arıza bulurken artık bu cihazı sık sık kullanmayı düşünüyorum. Çünkü oldukça kullanışlı. Özellikle yüksek voltaj bulunan kartlarda çok güzel bir şekilde işimizi görecek. Yine yüz megahertz band genişliği de bir önceki kullanmış olduğum yirmi megahertzlik osiloskopun tam beş katı ve çok daha detaylı ölçümler yapabileceğimizi düşünüyorum. Elektronikle uğraşan herkese de mutlaka cihazı tavsiye ediyorum. Ben e, özelliklerini gerçekten çok beğendim. Özellikle yüksek voltajlarla haşır neşir oluyorsanız ve osiloskop bağlamaktan çekiniyorsanız bu cihaz e, gerçekten güzel bir şekilde işinizi görecektir. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.